Baba Torik.
İngiltere Premier Lig'de Blackburn Rovers Newcastle karşı karşıya gelecek. Ewood Park'ta on sekizinci sırada on sekiz puanlı Blackburn ile altıncı sırada otuz altı puanlı Newcastle karşı karşıya gelecek. Blackburn son altı maçında iki galibiyet aldı ki bunlardan bir tanesi çok efsanevi, bu sezonun herhalde efsane maçlarından bir tanesinde United deplasmanında aldığı galibiyet. Diğeri de Fulham'ı yendi kendi evinde. Son maçta da Everton deplasmanından bir birlik e, bir skorla ayrıldı. Dolayısıyla ard arda puanlar topladı e, ve şu anda da on sekizinci sırada, e, hemen üstünde on dokuz puanlı Bolton ve yirmi puanlı Queen's Park Rangers var. Dolayısıyla bu maçtan alacağı bir galibiyetle bir anda kendini biraz daha üste atabilir gibi gözüküyor. E, Newcastle ise daha en ilginç bir konumda. E, Manchester United maçı, e, üç sıfırlık Manchester United maçı gerçekten e, onların sezonunda bir dönüm noktası oldu. Bir anda yokuş aşağı iniverdiler. E, United'ı silip süpürdükten sonra o karşılaşmada Queen's Park Rangers'la e, oynadılar. O maçı kazandılar ama hemen sonun sonunda Fulham'a gittiler. Deplasmanda beş gol yediler. beş iki yenildiler. Newcastle gibi bir oyun değildi o. Ee, daha da e, vahimi diyelim, Brighton'la oynadılar F A Kupası'nda. Deplasmanda bir sıfır yenildiler ve F A Kupası'na da veda ettiler. Dolayısıyla Newcastle'da işler birazcık daha ciddiye alınacak bu hafta sonu diye düşünüyorum. Ee, aradaki, aralarındaki on dokuz maçın onunda Blackburn'un galip geldiğini, altısında Newcastle'ın galip geldiğini söyleyelim. Ee, Blackburn'un Ewood Park'ta iki bin altıdan beri Newcastle'a yenilmediğini söyleyelim. Blackburn'un birazcık daha istatistik anlamında daha e, önde olduğunu söylemek lazım. E, Carling Cup'ta karşı karşıya geldi bu iki takım. Yine Ewood Park'ta e, Blackburn dört üç kazandı. E, dolayısıyla bu saha için söylüyorum, Blackburn'un Newcastle e, karşısında üstünlüğü var. E, F A Kupası'nda bir önceki turda Newcastle Blackburn'u elemişti iki birle. E, o maç Saint James Park'taydı. Saint James Park'ta oynanan ilk maçta da Eylül e, ayındaki karşılaşmada da yine Newcastle'ın galibiyeti var. Ama Ewood Park e, Newcastle'ın pek sevdiği bir deplasman değil işin açıkçası. Ama e, şartların getirdiği e, bu, bu maçın ön, önündeki e, duruma göre ben Newcastle'ın bu maçı daha ciddiye alacağını ve e, Blackburn'un Newcastle'a gücünün yetmeyeceğini düşünüyorum işin açıkçası. Dolayısıyla e, Newcastle'ın kazanacağını düşünüyorum. Daha sağlam bir oyun için sıfır iki şansı da değerlendirilebilir.
Baba Torik.